Herkese selamlar, herkese merhabalar. 2022 tayfam. Eş zamanlı olarak hem YouTube'da hem de Instagram'daki canlı yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Canlı canlı konuşacaklarımız var. Yaklaşık 22 dakika boyunca ben burada olacağım. Saat tam 21'de başladım. 21-22'ye kadar burada devam etmeyi düşünüyorum. 7 tane madde sayacağım canlı yayın boyunca. Hocam birkaç dakika sürecek? 22 dakika boyunca sürecek. Bu birincisiydi. Kaç madde sayacaksınız? 7 tane madde sayacağım. Kiminle alakalı bu canlı yayın? Çok açık ve net. 12. sınıf tayfam ve mezun tayfamla alakalı. Saat 21.30'da 11. sınıf tayfamla yapacağım bir canlı yayın. 22'de de 10. sınıf tayfamla alakalı bir canlı yayın yapacağım. Hayat Hayacı hoş geldin. Zeliha Nur merhabalar, hoş geldin. Diyarbakır'a da selamlar. Bekir merhabalar. Türkçe'de düştüm diyen Bekir hoş geldin. Türkan hoş geldin. Hocam zayıflamışsınız diyen Bahar sen de hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi 7 tane maddeyi direkt olarak böyle giriş yapalım istiyorum. Şu anda hem YouTube hem Instagram tarafında soru alma kısmına girmeyeceğim. Ne olur sizden ricam şöyle kulakları falan bir hani gerekirse kulaklığınızı takın şöyle kapşonu falan bir çekin. Kapınızı şöyle bir kapatın. Şu 7 maddeyi not ala ala ciddi ciddi bir dinlemenizi istiyorum. Çünkü bugünler gerçekten çok kıymetli. Havalar ısındı. Ramazan var. Şimdi bayram geliyor. Bayramdan sonra süre kalmadı falan filan derken bu süre çok hızlı geçecek. MSÜ sonuçlarını gördüğünüz hani bir ön fragman gibiydi. Hani evet çok farklı bir deneme, çok farklı bir sınav ama yine de onun sonuçlarından bile etkilenenleriniz var. Çok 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 iyi biliyorum. Peki birinci maddeden başlayalım mı? Geriye kalan sürede birinci maddede asla yapmaman gereken hata, yani moralini net bir şekilde kaybetmektir. Etrafına hala kulaklarını açıp hala dışarıdan gelen seslerin %90'ını duyup içindeki sesi aynı anda duymaya çalışıyorsan kusura bakma ama bu işi kaybedersin. Çok açık ve net söylüyorum. Geriye kalan süreçte birinci maddeye hani resmen böyle bir A4 kağıdını yazıp yapıştırır mısın? Bir post-it'e mi yapıştırırsın bilmiyorum ama birinci kural şu. Çok açık ve net. Moralini koruyacaksın. Senin aklına hemen şu soru gelir ve sen de sorarsın hocam peki nasıl? İşte bu sana bağlı. Senin kişilik tipine bağlı. Senin yapına bağlı. Senin bundan önceki dönemlerdeki motive olma şekline bağlı vesaire vesaire. Ama birinci kural budur. Motivasyonu korumayan, Moral de, hani şey demiyorum bakın, illa heyecan, enerji falan demiyorum, dikkat edin. Motivasyon demek benim suratım asık olsa bile masa başında kalıp o iradeyi sürdürebilmek demektir. O yüzden birinci kural bu. İkinci kısma geçiyorum. Herkes birinci kural şu 100 üzerinden bir puan versin canlı chatte. Şu an bunu görmek istiyorum hocam. Benim motivasyonum şu anda diyelim ki hocam mesela örnek veriyorum 100 üzerinden 70, 90, 80, 50, 0. İnşallah 0 demezsiniz. Şöyle bir görmenizi istiyorum. Şöyle bir onları görelim. Bu birincisi. İkinci maddeye geçiyorum size onları yazarken. İkincisi çok açık ve net. Kendinizi hiçbir konuda kandırmayacaksınız. Hocam bunun YKS ile bir bağlantısını şöyle net söyleseniz, net söylüyorum. Hedef konusunda kendinizi kandırmayın. Bakın birinci madde diyordu ki kurakları kapat artık son 2 ayda. Hani bu yapamazsın edemezsin diyenlere karşı bir şey olabilir doğru ama içerideki sese de kulak verme demiyor sana bu durum. Yani son 2 ay diyor ki içerideki sese de bir kulak ver canım diyor. Mesela 30 nettesin diyor. Bu 30 net olur da 65 nete çıkar mı kardeşim diyor. Açık açık konuşuyor bunu. 40 nettesin diyor. Bu nasıl 70 olsun diyor mesela içerideki ses. Ve seni tanıyor. Dışarıdan biri bunu söylediğinde bu çok şey olmayabilir. Mantıklı gelmeyebilir sana. Çünkü niye seni tanımıyor? Ama eğer senin içerideki sesin de çok açık ve net şekilde şunu söylüyorsa, hedefler konusunda kendini kandırıyorsan, hallederiz hocam falan diyorsan, hocam ben bu konuları konuşmak istemiyorum, kapatalım bu mevzuyu diyorsan, bak bunların birçoğu kendimizi kandırmaktır. Kandırmayacağız kendimizi. Dürüst olacağız ve dürüstlüğün en güzel tarafı nedir biliyor musun? Yine bunları yazılı hale getirmektir teker teker. Şimdi buna da lütfen kendinize karşı dürüst müsünüz değil misiniz? Ben yine 100 üzerinden bir puan vermenizi istiyorum. Bakın resmen bir check-up yapıyoruz şu anda. 100 üzerinden kendinize bir puan verin. Hocam ben kendime karşı çok dürüstüm. Ya da hocam maalesef ben kendim bile kandırabiliyorum. Geçmişte de bu hata yaptım. Hatta kendimi kandırmam yüzünden etrafımdakileri bile kandırmışım. Farkında olmadan mı durum? Bunu bir görmek istiyorum. Bu ikinci maddeydi. Üçüncüsü çok açık ve nettir. İlk ikisi tamam olduktan sonra zaman hırsızlarıyla hala bir savaş vermeyi düşünüyorsan ya kusura bakma ama bu işin olmayacağını ben sana söyleyeyim. Bak bu 7 şeyi çok iyi yapmalısın. Zaman hırsızlarını şöyle dışarı doğru bir atmalısın artık. Zaman hırsızı nedir? Kimdir? Arkadaştır mesela. Vallahi kusura bakmayacaksın. Eline gelen telefonda, yani çağrı gelen telefonda kimse nereye çağırıyor bugünlerde? Ben bunu çok çok merak ediyorum. Ramazan'dan sonra şöyle çıkalım da bir gidelim diyen arkadaşım her gün bunu yapıyor ve gerçekten her gün yaptıktan sonra yani şu günün verimine göre bunu yapıyorsan problem yok ama gün verimsiz de bir de akşam şöyle gezmesi var. Tamam canım ne olacak mı? Yoksa bu zaman hırsızlığı kısmında olay neyse daha acı bir şey söylemeyeyim. Hadi çok acı bir şey söylemeyeyim. Sosyal medya tarafında zaman hırsızlarıyla alakalı durumun nedir? Gerçekten zamanını yönetebiliyor musun? Ben bunu cidden çok merak ediyorum. Bunu da 100 üzerinden bir puan verir misin? Bak bunun hepsini toplamanı isteyeceğim. Toplamda bu canlı yayının sonunda şöyle bir şey yapalım. Hani 700 üzerinden bir değerlendirme yapalım. Acaba 700'de kaç çıkacaksın? En son video bitince, Instagram'daki canlı yayın bitince de ki çok net söylüyorum, YouTube'a gelin ve lütfen bu puanı verin tayfam. 700'de kaç puan vereceksiniz? Cidden merak ediyorum. Ve sınavı Olduran ya da olduramayan şey sanki birazcık da burada yatıyor. Anlaştık mı? Kısa kısa geçiyorum. Gerekirse bir daha dönerim bir tur daha atmak için. Dördüncü madde. Geçtiğimiz hafta bir video paylaşmıştım. Bu arada biliyorsunuz yarın Antalya'dayız. Antalya tayfa burada mı bilmiyorum. Ertesi gün Alanya'dayız. Çok sağlam iki tane seminer var. Biri Girne Amerikan Üniversitesi sayesinde, diğeri de KTO Karatay Üniversitesi sayesinde olacak. Önce Antalya yarın, ertesi günde Alanya, yani pazar ve pazartesi iki tane bomba seminer var. Bunu bir kez daha söylüyorum. Dördüncü madde ne peki? Geçtiğimiz hafta bir video paylaşmıştım. 8 haftalık planını yapanları bir görebilir miyim ya? Lütfen bir görelim şöyle. 8 haftalık planlar yapıldı hocam mı? Yoksa hocam ne planı ya? Plan dedikçe böyle zaten bir ürperiyorum, bir garip oluyorum. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Tansiyon ciddi ciddi sizi dürtüyor buradan. İşte ne bileyim böyle bir karın ağrınız var, bir baş ağrınız var. Sağlıkla alakalı. Bunu sınavla alakalı olarak söylemiyorum. Ama doktor, aman bana doktor demeyin. Bana lütfen doktor demeyin falan deyip duruyorsun. Bu ağrılar bir yerde bizi yakalar. Nerede yakalar? İşte bir şekilde yakalar bizi. Ama hastanenin önünde yakalamaz inşallah. Dönüyorum bu tarafa. 8 haftalık planları yapan tayfama çok çok teşekkür ediyorum. 8 haftalık planlarınızı yapın ve yapıştırın bunları demiştim. Masalara, gri planlama defterlerinizi yapın bunu. 12 haftalık planları paylaşırken size hep söyledim. Lütfen yol haritanız belli olsun, navigasyon açık olsun demiştim size. Demekle kalmadım. Detaylı örneklerini sürekli verdim zaten. Şimdi bu plana sadık kal diyor 4. madde. Dürüstçe yine şunu puanlamanızı istiyorum. 100 üzerinden bir puan verin. Planlarınıza ne kadar sadık kalıyorsunuz? 100 üzerinden bir puan verin. Hadi bakalım. Ben hocam planıma şu şekilde sadığım. 70 derecesinde sadığım hocam. 30'luk kısmı ıskalıyorum. Biraz kaytarıyorum. Belki ne bileyim canım istemiyor falan ama %70 hocam uyguluyorum. Mesela bugün bir planım vardı. Diyelim toplamda 6 saat çalışacaktım ben. Bu 6 saatte işte bir tane TYT denemesi vardı. Üzerine bir şeyler falan. Hani bunun ne kadarına uydun? İşte %70 tamam. Alkışlarım ben seni. Ver bir puan. Sıfırsa 700'de kaç çıkacak bakalım. Ben de onu merak ediyorum. Beşinciye geçiyorum. Beşinci madde. Dil beynin programlayıcılarından bir tanesidir. Bakın sadece içeride olanlar dile vurmaz. Bazen de dilde oluşanlar içeriği kodlamaya devam eder. Öyle bir şey ki bu. Çok çok affedersiniz. Hep söylüyorum şunu. Ben şu anda şu canlı yayına hakaretlerle girsem, böyle sinirinizi bozacak, moralinizi bozacak saçma sapan cümlelerle girsem beni kaç dakika dinleyebilirsiniz ya? Dinleyemezsiniz ki. Çıkar gidersiniz, ne saçmalıyor bu adam falan dersiniz değil mi? Çok net bir şekilde. Etrafınızda aileniz, bak en canınız ciğeriniz olan insanlardan bile böyle birkaç dakika konuşurken böyle hakaretvari cümleler çıksa kaçınız o muhabbete devam edebilir? Kimse edemez. Tamam bunları biliyorsunuz da. Bunu tamam kabul diyorsunuz da. Peki kişi kendine niye bu zulmü yapıyor? Kişi kendine niye sürekli kızıyor? Sürekli buradan ettiği laflarla, yani şimdi hakaret var, kelimeler de var da ben onları dile getiremiyorum. Hani sen kendine söylüyorsun ya onları işte. Hani söylüyorsun bir şeyler işte. Bunu da yapamamışsın. Bak bunu da yapamamışsın falan filan diyorsun ya işte. Kodlama artık burayı ve şikayetlenmeyi artık bir bırak.
Havalar ısınacak, çok ısınacak. Bak söylüyorum, bu havaların ısınmasıyla birçoğunuzun diline yapışacak bu YouTube'da yorumlarda göreceksiniz bunu. Göreceksiniz. Ben şimdiden söylüyorum bunları. Yorumlara gelecek. Hocam burası çok sıcak. Ama hocam bizim evde klima yok. Ama hocam işte şurada bu yok. Ama hocamlarla başlayan havaların ısınması muhabbetleri. Hocam arkadaşlarla işte biliyorsunuz hani şey kısmı, mezuniyet kısımları, balo kısımları, dışarıda yapılacak etkinlik kısımları. Bakın hepsini sayabilirim ve bunlar artık şikayetlenmeyi bırak. 2 günüm şuraya gitti, 5 günüm şuraya gitti. Sistem şöyle. Şikayetlendiğin her şeyi buraya kodlarsın. Bırak artık şikayetlenmeyi. Bir bırak ya. Bir sal artık şöyle ya. 2 aydan sonra şikayetlenmek yerine başka şeyleri artık hani istediğin kadar gündemine alabilirsin. Anlaştık mı? 5. madde buydu. 6. madde. Biliyorum. Bazılarınızın biraz daha böyle hocam ya öf, ne bileyim işte falan dediği bir madde. Çünkü insanı ya hepimizin yapısında var bu. Hepimizde var. Bir arkadaşımız ki çok samimi arkadaşlardır. Hani çok net bir şekilde ne yapar? Böyle açıklarımızı bize dürüstçe söyler, güzelce söyler. Ya resmen o arkadaşınız can ciğer sarılmanız lazım sizin ya. Kusurunuzu çok güzel bir üslupla dile getirir. Bu arkadaş candır ya. Kaybetmeyin o dostu. Peki bizim dostumuz kim YKS anlamında? Ha bu arada diğer şeye bir puan verelim mi? Şikayetlenme kısmı için tersten gideceğiz. Yani hocam ben hayata hep olumlu bakmaya çalışan biriyim diyorsanız 100 üzerinden yine bir puan verin hadi bakalım. Hocam ben olumlu konuda kendimi bir şekilde hani bir şey motive edebiliyorum. Kendime olumlu telkinlerde bulunabiliyorum. 100 üzerinden şunu başarıyorum diyenler onu bir yazsınlar. Ben şimdi 6. maddeye yeniden döndüm. 6. madde gri sorular. Dostlar. İnanılmaz iyi dostlar. Hep söyledim, yine söyleyeceğim. Mayıs sonu son kez bir daha söyleyeceğim. Artık son. Mayıs sonunda bir kez daha söylerim. Artık o iş orada biter. Nedir o? Bugüne kadar girdiğim bütün denemeler. 40 denemem var. 50 mi? İlk 10.000 oynuyorum. 100 tane denemem mi var? İçinde ortalama 5'er tane gri soru mu var? 10'ar tane gri soru mu var? Yahu ne kitap arıyorsun yeni? Daha ne yeni kitabın peşindesin Allah aşkına yapma ya. Hepsinin içinde ortalama 10'ar tane soru olsa, 50 tane deneme çözsen 500 soruluk bir fasikül seni orada beklemiyor mu? Beklemiyor mu? Çözeceksin onu işte ya. Neden bu kadar kaçıyorsun? Kaçma şundan artık. Gri sorulara verdiğin önemi cidden bunu en çok merak ediyorum. 100 üzerinden bir puan verir misin? Hocam ben gri sorulara aram gerçekten iyi. Yani dediğinizi ben böyle dönem dönem zaten yaptım işte. İşte 3 ay geçti gri soruları temizledim. 3 ay geçti bir daha temizledim. Ben şunu çok merak ediyorum. Özellikle mezun tayfamda çok merak ediyorum. Geçen yıl bu dönemlerde deneme çözüyordun sen. O denemeler nerede atmadıysan Allah aşkına çıkarsana şunları karşımıza. Çıkar şunları bir yerden karşımıza. Al bunları bir yanına. Al bunları.
Şöyle bir bak şunlara, de ki kardeşim ben bu matematikte aa evet ya bu üslü sayı gıcık soru tipi yapamıyordum. Yapsana şimdi işte. Bir mezunun özgüvenini başka ne getirir? Yapmayın ne olur. 12. sınıf tayfam 6 ay önceki denemesini ortaya çıkarır. Ben bunları yapamıyordum ya. Benim AYT denemem bomboştu diyen arkadaş şimdi limite kadar gelmiştir. Türeve kadar gelmiştir. Organiğe kadar gelmiştir. Ve bunları bitirmenin mutluluğunu ve özgüvenini yaşar. Hani bazen diyorsunuz ya hocam öyle sorular da geliyor. Netleri gayet iyi mesela ama hocam diyor ya ben şöyle hissediyorum diyor. Yani çözemeyecek gibi hissediyorum. Bakın hissiyatı göndermenin en etkili yollarından bir tanesi çok net bir şekilde eskileri yapabildiğinizi ispatlamanızdır kendinize. Çok açık ve net. Gri soruları ben o yüzden bu kadar önemsiyorum. Mesela bazı arkadaşlar 0 veriyor. İnanılmaz üzülüyorum buna. Yani nasıl olabilir bu ya? Senin şu an önündeki bütün kitapçıklar, denemeler vesaire vesaire şunların hepsi sana yeni sunulan bir şeyler. Halbuki sen dünden buzdolabında bir sürü yemek taşıyorsun. İsraf olacak onlar, farkında mısın? Buzdolabını bir açıyorsun, dünden kalma bir ton yemek var orada. Çorbası var, tatlısı var, bilmem nesi var. Ama sen yeni yemek yapmışsın. Yeni yemek çünkü heyecanlı. Çok heyecanlı. Ama ne zaman ki o dolaptakiler çöpe dökülürken hani orada vicdani bir sıkıntı yaşıyorsan gri sorular işte onlar. Anlaştık mı? O yüzden 6. madde, son 2 ayda gri soruları asla ihmal edemezsin. Asla. Ve geldim 7. maddeye. 7. maddeye de geleceğim. Gri sorular alakalı bir puanlama geldi değil mi? Tamam, harikasınız. Onları şu anda görüyorum. -1 diyen de var. Ne diyeyim yani, ne diyeyim? Gri sorular bu kadar şey olan da varsa aranızda üzücü. Vallahi billahi üzücü. Son madde nedir? 7. madde. Kesinlikle taktiklerinizi doğru belirlemenizdir. Bu üst bir başlık, bunun alt başlıkları var. Yani hocam bu ne demek? Bize biraz anlatır mı? Tabii ki anlatırım. Taktik derken neyi kastediyorum? Benim bu saatten sonra deneme çözme stratejim nasıl olacak? Yani 1 Haziran'ı bekliyor olabilirim mesela denemeleri çözmek için. Evet, 1 Haziran'da bir başlarım. Günlük 2 deneme, 2 deneme, bir TYT, bir AYT falan sınava kadar götürebilirim. Bu 30-36 civarı deneme demektir. Doğru mu? Doğru. Tamam, hadi bakalım 35 tane deneme. Dursun bu. Bu bir taktiktir mesela. Bunun adını koy ama bunu danış etrafa. Bizim videoları izle bakalım, doğru bir şey mi yapıyorsun? Geçen bir tane öğrencimle görüşüyorum böyle. Hocam dedi, ben de işte bütün denemelere başladım. Seri deneme çözeceğim bundan sonra. Netine bir baktım ve istediği neti de soruyorum tabii ki. Bir bakıyorum mesela AYT tarafında sayısalcı 40 neti varmış. Dedim sen kaç net görmek istiyorsun? Hani hedefin kaç net? Hocam dedi ben 65'leri falan görmek istiyorum. Dedim seri denemeye sakın başlama, sakın. Bir dur, AYT'de seri deneme dönemi değil. 40 nerede? 65 nerede? Bu eksik konular nerede? Bakın taktikleri doğru belirlemek zorundayız son 2 ay kala. Bu onların sadece bir tanesi. MEB kitaplarında hala direnenleriniz var. İnanamıyorum vallahi, inanamıyorum ya. Bu konuda direnç gösteren arkadaşlar acaba Neyi bekliyorlar onu da bilmiş değilim. Yani böyle bir doktor mesela 20 defa aynı ilacı yazıp da hayır doktor bey yani ben bunu kullanmayacağım. Sebep? Bilmiyorum yani ama midemde ağrıyor. Yani mide evet ondan kurtulamadım, bu ilacı da kullanmayacağım. Hadi öyleyse daha da o zaman niye geliyorsun bu doktora? Git başka doktora git. Başka ilaç vermeyecek doktora git madem öyle. Güvenmiyorsan. Ama MEB kitapları ikinci kısımda. Çıkmış sorular hala söylüyorum. Evet, özellikle son 10 yılın çıkmış soruları bizim gündemimizde olmak zorunda. Denemelere dedik, TYT AYT dengesinde AYT'nin öne çıkması. Hala yapıyorsunuz ya. MSÜ sınavı bitti. Bakıyorum şöyle yazışmalara, konuşmalara, gelen sorulara bakıyorum. Hocam ben bu MSÜ'den anladım ki benim çok fazla TYT matematik çalışmam lazım. Tamam çalış, bölüm denemesi çöz. Genel deneme çöz. Sadece NAÇ, nokta atışı konular belirli, onlara çalış. Tamam bunlara varım da kim dedi sana al baştan yanına bir kaynak çöz diye. Hocam işte fende açıklarımı gördüm falan. Tamam bunlar tamam da MSÜ'nün bir de AYT bölümü gibi bir bölüm olsaydı eğer sen şu anda çok büyük ihtimal ben AYT'me çok önem vermeliydim ya derdin, biliyor musun? Çok net söylüyorum bunu sana. Çünkü MSÜ'nün böyle bir tarafı yok. MSÜ'de böyle bir tarafı olmadığı için sen sanıyorsun ki hani sadece benim derdim şu anda TYT, işte birinci oturum gibi. Hayır, hayır tayfam, anlaştık mı? 7 madde buydu. Son şu 7. maddeye de taktiklerimi hocam doğru belirlemeye gayret ediyorum. En azından çabalıyorum. Diğer arkadaşları bir görebilir miyim? Şöyle 100'lerden bir puan verebilir misiniz? Şöyle bir görebilir miyim? Hadi bakalım. Bir görebilir miyim onlara? Bir gelsin şöyle. Güzel. Yüzleri de görüyorum. İşte tayfam budur ya. 90'ları da görüyorum. 85'leri de işte budur. Yani iyi olan tayfamı gönülden alkışlıyorum. Şimdi 7 tane madde var. Bu 7 madde hepsini teker teker anlattım sizlere. Bu 7 maddenin sonrasında geriye kalan tek bir şey kalıyor arkadaşlar. Tek bir şey kalıyor. İnanıp bu hedefin peşinden gitmek. Bu bir madde bile değil. Yani bir araba yolda mı değil mi? Yani arabayı yola çıkar. Bu bir madde olamaz zaten. Yolda olmak senin zorundalığındır. Biz az önce anlattığımız konularda yoldayken bu 7 madde ne olmalı bunu konuştuk. Ama senin araba çoktan yoldan çıkmışsa o zaman kusura bakma bunu bir madde olarak bile sen sayabilirsin. 8. maddede sen ekle burada. Ama genelde birçoğumuzun çok net bir şekilde şunu söylüyorum tayfam. Buraya kadar gelmişiz. Bu araba kışı da gördü, baharı da gördü, zorlu yolları da gördü, çok güzel asfalt yolları da gördü. Yeri geldi lastik patladı, yeri geldi canımız çıktı, yeri geldi klimalar bozuldu, yeri geldi donduk ama bir şekilde buraya kadar gelmişsin. Şimdi kaldı 2 ay. 2 aydan bahsediyorum. Yani 8 hafta. 8, 7, 6, 5 diye sayınca ne kadar az geliyor değil mi insanın göre? Tamam 2 ay diyelim hadi. Senin moralini bozmuyor. 2 ay. Ama bir şekilde bu son 2 aylık süre zarfında artık öyle dişini sık falan demiyorum sana. Öyle bir amacı hatırlat kendine. Öyle bir amaçla dol ki geriye kalan 2 ayımız bizim bomba bir şekilde geçsin ve bu şekilde bitirelim tayfam. Anlaştık mı? Şu 7 madde, şu 7 madde, şu 7 madde. Artık herkesin zihni tamam mıdır? Herkesten şu çalışma sözünü bir alabilir miyim ben? Hani şu seminerlere gittiğimde yarın Antalya'da da alacağım. Bir gün sonra Alanya'da da alacağım. Haftaya İzmir'de olacağım 23 Nisan'da.
24 Nisan'da Manisa'da olacağım. Bu sözleri oralarda da alacağım teker teker. Ama burada da almak istiyorum ben. O çalışma sözünü hocam son güne kadar size söz verdiğimiz gibi buradayız ve gitmiyoruz. Toparlandık, bir yere de gitmiyoruz. Diyebiliyor musunuz? Diyemiyor musunuz? Son kez ben bunları görüyorum, görmek istiyorum ve arkasından da veda etmek istiyorum tayfam. Bu haftanın planlama koçluğu videosu bu şekildeydi. Bu 7 maddelik kısımda planlama koçluğu videomuzu da sizlerle paylaşmış olduk. İşte buradaki sözler gibi teşekkür ediyorum. Şevval'inden Sinem'ine, Muratcan'ından Ebru'suna, Bayram'ından Yunus'una hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Allah yardımcınız olsun tayfam. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hala çünkü Ramazan içerisindeyiz. Böyle hala uyku falan vesaire sıkıntı yaşayanlar vardır ama bir şey kalmadı. O da bitiyor. Yaraladık resmen. O da bitiyor. Bu bittikten sonra da şu 2 ayda bir bitsin de sonra artık bir rahatlayalım hep beraber. Anlaştık mı tayfam? Hadi bakalım. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere inşallah. Güle güle. Güle güle. Ha bu arada şunu da söyleyeyim yine. Pardon gitmedim, dur bir dakika. 700 üzerinden toplam puanı yorumlar kısmına dürüst şekilde yazmanızı istiyorum. Anlaştıysak hadi o zaman yorumlar kısmına YouTube'da ama. Anlaştık, tamam. Hadi bakalım. <laughs> Görüşmek üzere inşallah. Güle güle.